Merhabalar, Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir kıymalı börek tarifim var. Yapım aşamasına geçelim. Böreğimizin hamuru için 2 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, malzememizi karıştıralım. Kontrollü bir şekilde 4 su bardağı unu ilave edelim. Güzelce ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuzun üzerini kapatalım. 10 dakika dinlendirelim. Eşit bir şekilde hamurumuzu bezelere ayıralım. 8 veya 10 bezeye ayırabiliriz. Daha sonra bezelerimizi tek tek açalım. Fazla büyük açmıyoruz. Kontrollü bir şekilde ortalama hepsi aynı boyutta olmalı. Yaklaşık 50 gram tereyağı, 1 su bardağı zeytinyağıyla birleştirip tabağımıza alalım. Hamurlarımızı sağlı sollu güzelce yağladıktan sonra tepsimize dizelim. Bu şekilde 15 dakika daha bekletelim ve iç harcını hazırlamaya başlayalım. Tavamıza 1 su bardağı zeytinyağı, 1 adet kuru soğanı ince ince kıyıp alalım. Ve güzelce soğanlarımız kavrulduktan sonra 300 gram kıymamızı ilave edelim. Yavaş yavaş kıymamız çekene kadar onu kavuralım ve baharatlarımızı ilave etmeye başlayalım. Karabiber, kırmızı biber ilave edelim. Tuzumuzu da ilave edelim. Ve hamurlarımızı bu şekilde elimizle oklava kullanmadan ince ince açalım. Çünkü çok yumuşak ve çok kolay açılan bir hamur. İç harcımızdan güzelce dizelim. Hamurumuzu gelişi güzel dürelim. Sıkı olmamalı arkadaşlar. Mümkün olduğunca böyle sıkı sarmamamız gerekiyor. Şekildeki gibi güzelce dürelim ve tepsimize alalım. Hamurun çok yırtılması önemli değil. Kesinlikle lezzetinde bir şey kaybetmez.
Ben yuvarlak tepsi kullandım. Siz de istediğimiz tepsiyi kullanabiliyoruz. Bu şekilde tepsimizi, böreğimizi alıyoruz. Aynısını bir daha izleyelim arkadaşlar. Bakın çok kolay. İç harcımızı dizdik ve gelişigüzel dürümledik. Çok güzel bu şekilde tepsimizi dolduralım. Üzerine ben mavi haşhaş kullandım. İstediğimiz susam, çörek otu da kullanabiliriz. 180 dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, çıtır çıtır olmuş böreğimiz nefis görünüyor ve dilimliyoruz. Henüz çok sıcak. Eğer dilimledikten sonra da üzerini bir örtüyle örtüp yarım saat dinlendirebiliriz ki böreğimiz yumuşak olsun. O şekilde servise alabiliriz. Bakın nefis görünüyor. Lezzeti inanılmaz güzel. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.